Delinin kül kedisi. Deli deli diye diye delirdik mi? Sev sev diye diye sevildik mi? Bugün kimin sesini duydu bu deli? Bir sor bakalım kim daha deli? Yaşam serüveninde seviş hayatla, sevindir sevindiren bir aşkla. Sevsen seni seven o deliyi, aşk olsun bu deli sevgilinin sevgisi. Mahallenin delisi, olsun bu gece sevgilinin kül kedisi. Sen bir deli, ben bir deli, orta yolu sabahtan beridir belli. Ver oradan bir öpücük demli, görsün cümle alem kim akıllı, kim daha deli. Deli deli, gülüşü sevgisinden belli, telli telli üflemeli. Haydi sevgili kül kedisi, yap oradan bir çay demli, sevinsin bu öpücük delisi terelelli. Spagetti. Hamurunu kim yoğurdu? Kimdi seni icat eden? Haydi gir tencereme, çok acıktım gerçekten. Kaynar suda haşlandığında pamuk gibi oluyorsun. Soğan domatesle buluşunca tabaklara vurduruyorsun. İster balıklı, mayonezli, mısırlı, istersen kremalı, tavuklu. Kim yemez ki kıymalını, salçalını? Aklımda brokoli, fasulye, sarımsaklı. Her gün yesem doymam seni. Bir nimetsin ta İtalya'dan. Soframın sevgili yemeği, kedim köpeğim dahi sever seni. Tarifini yazdım sana. Hadi pişir de beni anla. Dolayalım beraber çatala. Doyuralım karnımızı. Midemiz bayram etsin doyunca. Yalnız Prens. Başında sevda yelleri, sevgiye uzanır elleri. Gök kuşağındadır onun yeri, yağmurla gelir onun rengi. Gözlerinden akar sevgi gözyaşı, aşkı arar kalbinde naaşı. Bir yalnız çiçektir yeşermiş çölün ortasında, bir damla suyu bekleyeni. Başımda tacım, kitabım, gitarım, uçurtmalarım. Kalem, defter, kitap bilirim. Yollara düşer, yâre giderim. Bir yanım hüzün, bir yanımda hayallerim. Prensim kara gün dostum, yarim beni bilenim. Benimle ağlayan, benimle gülenim. Ateşte yansa kendimi su edenim. Ben yalnız bir prensim. Özlesem bizi. Ezbere bilirim hasret çekmesini. Sessiz sessiz bilirim sevmesini. Bir nefeslik canı var yüreğimin, bilirim vermesini. Saatim geri kalmış aşka, gençken doldurmuş sevdam vadesini. Sigaramın külleri örmüşken benim mabedimi, ben bilirim hayata rest çekmesini.
Rüyamda gördüm, dudağından öptüm. Uyandım, yoktu yanımda, onu kalbime gömdüm. Geçmiyor saatler gecelerde, elimde kadehim, karanlık soğuk bir pencere. Dilim dönmüyor yoksun demeye. Anlatsam anlar mı şu yalnız yıldız, sensizliği, bende kalan seni. Sevsem yokluğunu, geçer mi acısı, özlesem bizi. Unuttum. Unuttum seni. Ellerimi unuttum. Gülüşünü, ellerini, göğsünü. Attığın imzayı bu hayata. Unuttum seni gittiğin yerde. Gömdüğüm yerde unuttum seni. Ben seni unuttum. Bana gel demediğin yerde kaldı gülüşüm benim. Unuttukça sen oldum. Sen doldun çay bardağıma her sabah. Verdiğin bu kalpte unutuyorum, yaşıyorum, yeniden doğuyorum. Seni çok seviyorum baba. Hadi anlat. Hadi bana aşktan bahset. Karanlığı yırtıp okyanusa uzanan aydan bahset. Taze pişmiş ekmekten, yaz sıcağında bir yudum sudan bahset. Bana biraz sevgiden bahset. Emekleyip sonra birkaç adım atan bebekten, oynanmamış oyunlardan, geçilmemiş yollardan, görülmemiş rüyalardan bahset. Anlat bana bembeyaz ruhunu, anlat bana ilk aşkını, anlat bana nasıl da vurulduğunu. Aşkı anlat biraz, yalın ayak geç dikenli yollardan. Son nefesini ver anlatırken, bana biraz ölümsüz aşktan anlat. Askerlik. Yaşın geldi, hadi askere dedi komutan. Selam verdim, geldim dedim asker ocağına. Soğuk bir kış günü babam el salladı, güle güle dedi bana. Otobüs aldı götürdü beni Bilecik şehrine. Her yer bembeyaz, karlı bir gündü. Teslim oldum birliğime. Önce sivil elbiseleri çıkardım üstümden. Sonra uzun saçlarım kesildi bir emirle. Sıraya girdik bir bölük, başladık uygun adımla marş söylemeye. Karşıki dağlar, sert kayalar, geliyor jandarmalar. Yemek vakti gelince metal tabldot ve bardakta yüzlerce asker oturduk sofraya. Eğitim başladı sonra. Bir silah aldım elime, sonra doğru nöbet başına. Koştuk, yürüdük, yattık, kalktık, süründük. Eğitimin sonunda yolum çıktı Dadaş dost şehri Erzurum'a. Birkaç gün ev istirahati, sonra gene koyuldum yola. Küçük bir köye çıktık hurra. Komutan dedi elveda dedi trafik lambalarına. Anladım köye varınca asfalt yol bile yoktu tam Muş sınırında.
Dağlarda operasyon var marşını söylemeye başladım sonra. Dağlara atarız pusu, haram oldu gece uykusu, jandarmaya bir yudum su, vermez misin Erzurum kızı? Gece nöbette, gündüz devriyelerde, dostlarla dinlenme, sohbet, gülmece el ele. on beş ay bir macera geldi geçti, anılar kaldı anı defterinde. Özlediğim, sevgine muhtaç bir kalp taşıyorum. Nereye baksam gözlerin olsun gözlerime bakan, ellerin olsun ellerimi tutan. Sana hasret gönlüm tüter kokun buram buram. Sigaramın dumanında seni ararım. Başımda bir sevda yeli seni arar sorarım. Sen bana bir gel, sana kalbimden sunarım. Sen benim yegane sevdiğimsin. Ben ancak seninle yaşarım. Duygularım ağır. Esen meltem, sahile vuran dalga kıskanır. Ağlayabilsem yangın söndürecek gözyaşlarım. Bir dokunsan yaşayacak dualarım. Bir yol çiz senden bana uzayan, bir gülücük yolla bana sevdamızın diyarından. Yaşayayım seni bu gurbet ellerde, hüznüm dinsin sonsuz kara gecelerde. Sevgiyle. Seni aradım, seni aradım her yerde. Saklanmışsındır dedim bir bulutun ardında. Yağmur olmak istemişsindir, yağmak için rüzgarlı saçlarıma. Seni aradım ay düşünce pencereme. Yıldızları izledim, gözlerindeki ışıltıyı bulur muyum diye. Yağmur yağarken güneş de güldü sonra. Gökkuşağı belirdi. Renklere sordum, getirir mi bir damla yağmur seni bana? Yeşeren yapraklar, esen rüzgarlar, sarı beyaz papatyalara sordum kalbini. Benim için çarpıyor mu diye geceleri. Seni sordum uçan bir beyaz güvercine. Seni sordum gönlüme demir atmış yalnız gemiye. Seni sordum başımda sevda yelleri. Getirir mi dedim bir sabah seni, yağan yaz yağmurunun sevgi selleri. Sevmek, sevmektir palyaçonun ağlarken gülüşü ve her gülüş boyalı elleriyle hüzüne boğulan, yarasını yırtık paltosuna saklayan bir Anadolu çocuğunu anlatır bana. Haftalığını bekleyen bir çırak, küçük elleriyle kaleme sarılan bir öğrenci, annesinin kuzusu, babasının ömrü, elleri mürekkep, yüzü tamirci çırağı, elinde mızıkası bir çocuğu anlatır bana sevmek.
Oksijen gibiyim, oksijen gibiyim, dönüp dolaşırım gece gündüz. Oksijen gibiyim, parlarım, yanarım, dönüp dolaşıp hayatlara akarım. Kelimelerim oksijen gibi, oksijen gibi sözlerim var. Ben söylerim, sözcüklerim dolaşır. Ben parlarım, oksijen hayallerim yanar. Yerde, havada, uçsuz bucaksız uzaklarda, sesim yankılanır sonsuz zamanlarda. Oksijenim ben sevgilim, her yerde seni ararım. Bazen duvarlardan sızarım, bazen bir hayat olur yaşarım. Oksijenim ben sevgilim, her yerde seni ararım. Takılıyorum gerçek aşka, kalbim çarpıyorken bambaşka. Yolum kırmızı halıdan, geçiyorum gül bahçesinden, gitarım gül dalından. Sevdiğim bekler yolumu, koşarım uçarım ona doğru. Bir elimde maskelerim, bir elimde hayallerim, gülerim gelirim, orijinal benim düşlerim. Korkum yok hayaletten periden, geçerim en soğuk dereden, yalın ayak çakıl taşlarından, yürürüm kapkara gecelerden. Rüyalarım orijinal sevgim gibi, oksijen gibiyim, dolarım içine bir nefes gibi. Aşkım güldü. Bir Nisan sabahı bütün güller güldü. Sen düştün gönlüme, gönlüm güldü. Issız sokaklardaki çocuk güldü. Varlığından yoksun derbeder güldü. Hayata güzellik veren melekler, annemin fallarındaki kısmetim bana güldü. Bir Nisan, oruç vakti, sen güldün bana, gönlüm güldü. Kalbim hayata gözünü açtı. Sen bana bir güldün, o tomurcuk çiçek açtı. Harfler. Bir öfkeye mi yenildi gülüşün? Bir öfkeye mi yenildi içimdeki sana büyüttüğüm harfler? Hani severdik Mersin limanından giden gemilere bakmayı. Kollarımda yürüdüğün, ağladığın, korktuğun. Hani ellerime dokunduğun Emirgan çay bahçesinde. Bir şeyler anlatıyordu sanki hıçkıra hıçkıra ağladığımız o ayrılık saatler. Şimdi vazgeçmek mi? Kendi yaşam ağacından, sevdiğinden, gözlerine bakmaktan kendini alamadığından. Fıkra değildi doyasıya güldüğümüz, arka sokaklarında yürüdüğümüz Tarsus, tellerinde kırlangıçlar olan şehir. Ondan başkasını hatırlatmayan karanfil, şaşkınlığın bir de arkasını dönüp giderken. Bir öfkeye mi yenildi sanıyorsun içimdeki sana büyüttüğüm harfler? İşte sessizliğimsin artık. Tüm hissettiğim senin sessizliğin. Gördüğüm her şey gözlerin. Dokunsan ağlayacak gibiyim bu gece. Dokunsan sanki sana yaklaşacak saatler. Sana karışacak sanki sesim. Islanacak sanki gene dudakların. Dokunsan sanki gene bir cümle olacak içimdeki sana büyüttüğüm harfler.
Hayat. Güzel bir şey yaptığınızda yaptığınız güzellik yaşar. Siz de yaptığınız güzellikle yaşarsınız. Bir çocuğu mutlu etmeye renkli birkaç balon yeter. Gökkuşağına tutunmaya, hele ki uçan balonsa, ipiyle düğüm atılmışsa bileğine. Çocuksan, balonun kaçsın istemiyorsa annen. Güzel bir şey yapmalı her gün. Ayıklamalı hayal dünyasından ve anılardan. Güldürmeli doğayı gülüşün. İçinde mutlu bir güneş olmalı. Gurur duymalısın kendinle, iyilik ettin diye. İşte budur hayatı güzelleştiren. Mutlu ettikçe mutlu olursun. Ve mutluyken en güzel seversin. Elinden tut sıkıca hayatın. Kaçmasın elinden gökkuşağın. Unutma ki yaptığın güzellikler yaşayacak, sen de o güzelliklerin içinde yaşayacaksın. Mevsimlere sor. Sonbahar. Sonbahardır yaprakları sıyıran dallarından. Sonbahar sözleri olmayan bir müziktir. Ve her sonbahar görkemli bir gelindir. Dökülen her yaprakta yeni bir gidişin gözyaşlarını saklayan. Kış. Saklanır bedenler pamuk tarlalarına soğuktan kaçarken. Bembeyaz olur dağlar, gelinliğini giyer çam ağaçları. Mis gibi dolar içine soğuğun sesi. Bir ayaz, bir kar tanesi, ay ve yıldız ve aşkı hatırlatır kurak gökyüzü birbirini ısıtan bedenlerde. İlkbahar. Hangi kuş yuva yapmış bahçemdeki erik ağacına? Hangi dalda çiçek açmış ben söylenirken bir dua? Gökkuşağını mı çizmiş nisan yağmurları gene? Uçurtmalar kuşlara selam veriyor mu hele? Gönüllere hayat doldu mu? İşte o ilkbahardır, sevdirir insana bin kere. Yaz. Kurak toprağa yaz yağmuru değer, bir koku dolar içime. O topraktır, özümü hatırlatır. Anadır, candır, vatandır, yâre bir selamdır. Aşkı anlatır güneş, kurutur dünyanın rutubetini. Can verir meyveleri toprağın. Alın terinin karışmasını istersin can dostunun alın terine. El ele koşasın gelir çocuklarla, o sevinç dolar içine. İşte mevsimler böyledirler. Severken güler gözler. Bir gün ağlarsan eğer, mevsimlere sor, bu hayat nasıl geçer? Saklambaç. Gönül hasret aşka. Karşılaşır mıyım köşe başındaki sokakta? Heyecan sarar, dilim tutulur bakmaktan ona. Kalp huzur bulur mu?
Bir de sarılsam, koklasam saçlarını, gül tomurcuğu gülücük, elinden tutup aşkın, geçsem nefesinden, yaksa tenimi güneş gözleri. Saklambaç seni arayışım, neredesin sevgilim? Sordun mu sen de beni beyaz güle, gökyüzüne? Gel artık, aklar düştü bedene. Hüzünlü çiçek. Artık güzel ağlıyorum ve görenlere hüzün veriyorum gözlerimden. Demet demet gülücük çiçeklerimden. Ağlattığından beri mahkum oldu manzaraları gözlerimin. Işığın yansır oldu karanlıklardan. Ay ışığı oldu gözlerin. Güneş de oysa ısıtan derinliklerdeki karanlık çocuğu. Ağlattığından beri kayboldum. Güneşimi görmez oldum. Karanlık gözyaşlarımda hapsettim güneşimizi. Artık hüzün bakıyorum. Artık anlamazsın seni ne kadar sevdiğimi. Artık güneş gülmüyorum. Artık kayıp bir yıldız hayal gözlerine verdiğim gülücüklerim. İlahi rüya. Cennetime geliyor musun? Dedi bir gece rüyamda. Ya oğlum ne olacak dedim. Yürüdüm bir yosun duvarın kenarına. Duvarın üzerinde oturuyordu Hazreti Ali. Elini bana uzatmıştı. Elinden tuttum. Kaldırdı beni duvarın diğer tarafına. İki kişi önümüzde takip ettik. Uyanıverdim nefes nefese. Üzerimde bir ışık vardı. Elimi göğsüme koydum. Bu senden dedim Allah'ım. Uyku ver sabah olsun. Hava soğuk, ocak ayıydı. Açtım, yokluktaydım. Sabah oldu. Allah'ım bu rüya neydi? Gerçek miydi dedim. Bana bir kanıt ver gerçektiyse dedim. Ya Muhammed, ya İsa, baba bana yardım et dedim. Kapıdan içeri görünmez biri girdi ve gerçek bir sesle bana İshak dedi üç kere. Annemi aradım, anlattım. Annem de doğduğumda Kur'an'da İshak ismi çıkmıştı sana dedi. Yaratılış. Kusursuz yaratandır Allah'ımız. Kusur yoktur ne kendinde ne de yarattıklarında. Kuşkuya düştü bir melek sonra. Herkes kusursuz, kimdi yaratan? Allah'ımız konuştu sonra. Yaratacağım dedi insanı ve yarattı sonra dünyası ile. İnsana nimetlerini bağışladı. Bir ağaçta meyvesini verdi. Şeytan da istedi insana kısmet edileni. Git dedi Allah'ımız şeytana. Git dedi cennetten, insanla bir yaşa.
İnsan çıktı ağaca son nefesiyle, alın teriyle topladı bir öğünlük meyve. Sonra şeytan dedi ki paylaş benimle. İnsan paylaştı, şeytan kandırdı insanı. Yedi hepsini. İnsan aç kaldı, öldü gitti öteki aleme. Allah'ımız şeytanı sorguya çekti ve bak dedi bu güzel insana. Kadını yarattı Allah'ımız sonra dünyada ve erkeğe yolladı ona. Kadın topladı bu sefer bir öğünlük meyve, paylaştı erkeğiyle hakkıyla. İşte bu benim sevdiklerim dedi Allah'ımız. Nasıl da paylaştılar hakkıyla. O gündür bugündür şeytan hep dar ağacında, yaşar Adem ile Havva dünyanın yamacında ve tüm insanlıkla.